Sosyal Lig'in zirvesi olan Sosyal Lig Zirvesi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi yedinci haftanın kadro kurulumunu yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben her hafta iki adet kadro kuruyorum. Ee, birincisi sezon sıralamasında ilerleyen arkadaşlarımız için e, daha banko oyunculardan, daha kesin iş yapacak oyunculardan kurduğum, kurduğum as kadrom. İkinci kadrom ise arkadaşlar e, haftalık sıralamaya göre bildiğiniz üzere e, Sosyal Lig telefon veriyor birinciye. İkinci kadromda daha sürpriz oyunculardan, hani telefon için haftalık sıralamada birinci olmaya aday olacak bir şekilde sürpriz oyunculardan kurduğum bir kadroda yapıyorum. Bu da ikinci kadrom oluyor genelde. E, şimdi gelin sizlerle birlikte as kadromuzu kurmaya başlayalım arkadaşlar. E, öncelikle arkadaşlar as kadroya geldiğim zaman hemen şöyle. Bu haftanın bence e, favorisi Beşiktaş Denizli önünde. Ben gol yemeyeceklerini düşünüyorum. E, kalecimi ve Valentin Rosier'i alıyorum Beşiktaş'tan. E, Beşiktaş'tan iki oyuncu daha alacağım. Beşiktaş'ı fullleyeceğim arkadaşlar. Hatta ona gelmeden şöyle defansımı, bir diğer defansımı da arkadaşlar e, Galatasaray'dan alıyorum. Erzurumspor'la oynuyor. E, şöyle DeAndre Yedlin'i alacağım. Yedek kaleciyi arkadaşlar Hatayspor'dan Münir'i alacağım. Arkadaşlar üçüncü defans oyuncusu olarak e, formda olmayan bir Başakşehir ile oynayacak Antalyaspor var. Ben buradan Bünyamin'i alacağım Antalyaspor'dan. Genelde çok sık alırım ben Bünyamin'i. E, hemen hemen de her hafta yedi sekiz puan civarında bir puan kazandırır. Arkadaşlar orta sahaya da yine Antalyaspor'dan Gökdeniz'i alıyorum. Başakşehir'le oynuyorlar. Başakşehir dokuz on tane eksiği var. E, ve hemen hemen son sıralarda yani. Son sırayla arasında dört puan fark var. Ben Antalyaspor on maçtır yenilmiyor. Bu maçta da yenilmeyeceğini düşünüyorum Başakşehir'e karşı. Başakşehir'in de bayağı bir eksiği var. Arkadaşlar bir diğer orta saha tercihim Sivasspor'dan. Ee, onlar da Çaykur Rize deplasmanına gidiyorlar. Max Gradel geçen hafta da almıştım, kaptandı. on beş aldı, otuz puan kazandırmıştı. Ben Gradel'i hemen hemen her hafta alırım.
Bir diğer orta saham arkadaşlar e, Ljajic alacağım. Gördüğünüz gibi bayağıdır golü, asisti falan hiçbir şey yok. Ama sanki o Ljajic bir maçta patlayacaksa o Denizli maçı olur. Ben Ljajic aldım buraya da. Arkadaşlar e, dördüncü orta sahamsa kendi sahasında Ankara Gücü'yle oynayacak Hatayspor. Hatay'dan ben Babajide Akintola'yı alacağım. Orta sahayı da tamamladık. Ee, şöyle ileri hatta geldiğim zaman bu hafta arkadaşlar forvetlerin belki de en çok gol atmasını beklediğim hafta bu hafta. Ee, Beşiktaş'tan Vincent Aboubakar'ı alacağım. Galatasaray'dan Mustafa Muhammed. Hatayspor'dan arkadaşlar e, belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Bakın Boupendza yüzde altmış beş seçilmiş. Boupendza'yı koyan arkadaşlarım varsa buradan çıkarmasını söyleyeyim onlara. Çünkü Boupendza Erzurum maçında sarı kart gördü ve cezalı durumda. Yani neredeyse oyunu yükleyenlerin üçte ikisi Boupendza'yı koymuş. Onun yerine Diouf'u alabilirsiniz. Boupendza cezalı. Arkadaşlar son olarak forvete isteyenler Antalyaspor'dan Orgill'i alabilir. Ee, Konya'dan Çikaleş'i ya da Yeni Malatyaspor'dan Adem Büyük'ü alabilirsiniz. Ben Adem Büyük'ü alacağım. Gençler Birliği deplasmanında iş yapacağını düşünüyorum. Aboubakar silinmiş. Tekrar koyalım. Arkadaşlar on milyon bütçem kaldı. Ona da hemen şöyle Galatasaray'dan Henry Onyekuru'yu alacağım. Onyekuru'yla Emre Kılınç arasında çok gidip geliyorum. Ee, belki Onyekuru Emre Kılınç değişikliği yapabilirim. Ya da e, Max Gradel ya da Akintola'dan birini daha çıkartıp hem Emre Kılınç hem Onyekuru ikisini birden alabilirim. Çünkü Erzurum'a karşı hem Emre Kılınç'tan hem de Onyekuru'dan güzel bir performans bekliyorum. İkisi de gol atabilir. Şöyle ben e, garanti olarak hemen şeyi alayım. Onyekuru'yu. Arkadaşlar son bir yedek defans ihtiyacımız var. Bütçemiz kalmadı. iki buçuk milyon euro bütçemiz var. Ee, daha maçların başlamasına üç gün var. Daha izleyeceğimiz videolarla birlikte bütçem artacaktır. Ben hemen e, son alacağım defansımı da hemen sizlere göstereyim. Şu an bütçem yok ama geldiği zaman Skubic alacağım. Bu da beş buçuk milyon euro. E, yani arkadaşlar üç milyon euro daha ekstraya girmem gerekiyor. E, kadroyu yaklaşık doksan altı milyon euroya kurmuş oluyorum. doksan yedi milyon euro düzeltiyorum. doksan yedi milyon euroya şuraya Skubic'i de aldığım zaman kadrom tamamen bu şekilde oluyor arkadaşlar. E, ben kaptan olarak Aboubakar, yedek kaptan olarak da Mustafa Muhammed yapıyorum. E, dileyenler Mustafa Muhammed'i de kaptan yapabilir.
Şöyle kadromuzu kaydedelim arkadaşlar. Futbol kahini tercihlerimi de hemen sizlere göstereyim. Bunlardan da yedek kadromu göstereceğim size. Arkadaşlar futbol kahini'nde Konya Gazişehir maçında Konya diyorum. Ee, Gençler Birliği Malatya, kesinlikle Malatya'nın artık alması lazım. Beşiktaş zaten büyük favori. Yine ben Hatay'da favori görüyorum. Maç yüzde doksan sekiz Hatay demiş. Karagümrük Alanya, bence de Alanya. Rize Sivas, Sivas Spor, Antalya Spor burada da. Galatasaray, e, Kasımpaşa Göztepe. Kasımpaşa da deplasmanda ters takım ama ben yine Göztepe diyeyim. Trabzon Fenerbahçe maçında da Trabzon'un her ne kadar eksiği olsa da bence Fenerbahçe'den daha formda gözüküyor şu anda. Trabzonspor diyeceğim burada da. Şöyle burada da kadromuzu kaydedelim. Arkadaşlar hemen şimdi sizlere bir de yedek kadromu da göstereyim hızlıca. Arkadaşlar yedek kadrom da şu şekilde. Yine e, kaleye Ersin, defans Vida, Rozier, Galatasaray'dan Yedlin. Ben defansı ve şeyi Galatasaray ve Beşiktaş'tan alacağım. Bu iki takımın gol yemeyeceğini düşünüyorum bu hafta. Hatta Yedlin'i çıkartıp şöyle Hatay Spor'dan Katranis alacağım. Bir diğer olarak da şöyle baktığımız zaman Yeni Malatya Spor'dan alalım kaleciyi. Yedek kalecimizi Abdülsamet Damlu. Aslında isteyenler Beşiktaş'tan defansı da dörtleyebilir ama dörtlediğim zaman e, Forvet Abubakar'ı alamıyorum. O yüzden dörtlemeyeceğim. Şöyle ileriye geldiğimizde arkadaşlar Galatasaray'dan Onyekuru, Emre Kılınç, Trabzonspor'dan ben Fenerbahçe'ye gol atacağını düşünüyorum Bakasetas'ın. Hatta Nwakaeme de alınabilir ya. Nwakaeme'yi alacağım arkadaşlar. Ee, şu taktiği hemen düzeltelim. üç dört üçe. Göztepe'den Halil Akpınar'ı alalım. Fenerbahçe deplasmanında da golünü atmıştı. Nerede Halil? Buradan. Hatta Halil'i arkadaşlar az kadroma da alabilirim. Şimdi aklıma geldi. Gradel veya Gökdeniz'in yerine Halil'i ben az kadroya alacağım. Aklınızda bulunsun. Halil'i de alabilirsiniz az kadrolarınıza. Şimdi forvetlere geldiğim zaman arkadaşlar yine Mehmet Yusuf'u alın. Konyaspor'dan Çikaleşe'yi alabilirsiniz. Mustafa Muhammed. Hatta Muhammed almayayım burada. Kimi alalım? Göztepe'den Şerif Ndiaye'yi alalım. E, son olarak da yedek forvetime de Abubakar aldım yine arkadaşlar. E, bir adet defans, bir adet de orta saha gerekiyor. Defansıma arkadaşlar e, defans olarak kimi alalım? Trabzonspor'dan Vitor Hugo'yu alalım. Orta sahaya da şöyle bir baktığım zaman almayı unuttuğumuz kim var? Fikstüre bakalım. Beşiktaş, Denizli, Hatay. Arkadaşlar ee, şöyle yapacağım. Onyekuru'yu yedeğe çekip taktiği dört üç üç yapacağım. Buraya da yedek defansı olarak Yedlin'i aldım. Arkadaşlar yedek kadrom da bu şekilde. Şöyle bunu da hemen kaydedelim. Ee, yedek kadromun kaptanını arkadaşlar Diouf yaptım. Ee, son hafta Erzurum maçında da attı. Genelde penaltıları o atıyor. Bir de Boupendza da yok. Bu hafta bütün yük onun omuzlarında. Bu hafta kesinlikle iş yapacaktır. Sürpriz kadrom da bu şekilde arkadaşlar. Umarım ee, beğenmişsinizdir videoyu. Yorumlarda da arkadaşlar birinci kadronun mu yoksa ikinci kadronun mu daha fazla puan alacağını yorumlarda belirtirsiniz. Veya e, kadrolarımızın içinde aynı olan futbolcularımızın e, sayısını da yazabilirsiniz. E, yorumların hepsini okuyorum. Hepsine cevap veriyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada hala arkadaşlar e, son bir şey söylemek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bakın bu e, Sosyal Lig yirmi altıncı hafta kadro kurulum videomdu. E, yaklaşık bin iki yüz dört kişi izlemiş. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar şu istatistiği sizlere göstermek istedim. <clears throat> E, videolarımı izleyen arkadaşlarımdan arkadaşlar videoları izleyen arkadaşlarımın yüzde seksen üçü kanalıma abone olmayan, videoyu izleyip hani giden arkadaşlarımız izliyorlar ama hani kanala abone olmuyorlar. E, düşünün ki <clears throat> video bin iki yüz kişi izlemiş ve yüzde seksen beşi abone olmayan izleyiciler. Sadece bunlardan yüzde on altısı abone olmuş bizlere. Yani arkadaşlar izleyen arkadaşlarımdan ricam, hani izliyorsunuz, e, kanalımıza da abone olsanız biz de bu sayede büyümüş oluruz. Hem biz sizler için e, analiz yapıp e, saatlerce düşünüp kadro kurulum videosu atıyoruz. Hani milletin kadrosunda daha iyi futbolcular daha yüksek puanlar alsın. Sakatlara, cezalıları söylüyorum. Ama sizden de ricam arkadaşlar, izleyen arkadaşlarımdan lütfen kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz bu kadar yani, başka bir ricam yoktur. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.